Muslumansan dertlisin, Hak katında sevimlisin. Müslümansan dertlisin, Hak katında sevimlisin. Dünyada rahat etmesen de ahirette selamettesin. Ahirette selamettesin. Derdim çoktur diye üzülme, dünyada rahat yok mümine. Sabreyle ey Müslüman, sabreyle. Rabbin sana cennet vaat eder. Sabreyle Müslüman, sabreyle. Güven yüce Rabbine, sığın yüce Rabbine. Sabreyle Müslüman, sabreyle. Sakın ha sakın üzülme, güven yüce Rabbine. Sabreyle bu dünyada, Rabbin seni sokar cennetine.